Geçen videomuzda, bundan önceki videomuzda Litvanya'daydık. Ee, şimdi Fransa'dayız. Yani bir iki ay sonra nerede olacağız onu da bilmiyoruz. Ee, bugünkü videomuzun konusu Avrupa'ya nasıl gelebilirim, hangi vize türünü kullanabilirim, ee, ne işlerle uğraşabilirim. Videomuzun konusu bu olsun arkadaşlar. Şimdi e, size de iyi seyirler diyelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi Fransa'dayım. Geçen videomuz e, Litvanya'dan olmuştu. Bugünkü videomuz Fransa'dan olsun istedim. Ve nasıl gelebilirsiniz arkadaşlar? Sizlere e, kaçak gelmenizi önermem. Yani bir de arkadaşlar burada çok fazla söyleyen kişiler var. İşte geldiğin zaman geldiğin zaman yani akrabam var. Çoğu kişi zaten bana soruyor, Instagram üzerinden yazıyor. İşte benim orada akrabam var. Ben geldiğim zaman akrabalarım işte bana öyle diyor, böyle diyor falan. Bu gibi şeyler arkadaşlar aslında olmayacak hiçbirisi. Yani buraya geldiğin zaman yani ilk öncelikle bunu bilin ki tek başınıza olacaksınız. Aileyle ilk başta gelmeyi tavsiye etmem. Ee, aileyle ilk başta gelmeyi neden tavsiye etmem? Çünkü ilk geldiğin zaman yani sonuçta başka bir ülkeye taşınmışsın ve bir ülkede kendine ayaklarının üstünde kalmaya çalışacaksın. Ee, ve çok fazla sorunlarla, sıkıntılarla karşılaşacaksın. Tabii dil bilmediğinden dolayı daha fazla sorunların olacak. Şimdi arkadaşlar geldiğiniz zaman öncelikle ben buraya nasıl geldim size bunu söyleyeyim. Ben buraya turistik vizeyle geldim ve burada arkadaşımız vardı bizim. Ee, o arkadaşımız turistik vizeyi e, çalışma vizesine çevirdik. Yani ben bir firmada çalıştım e, ve çalışma vizem çıktı. E, yani bu o kadar aslında zor bir şey değil. Şimdi e, bu konuda size el, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Yani bana Instagram üzerinden yazın. E, yazan herkesin zaten mesajlarına cevap veriyorum. Yani elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum e, ve olmaya çalışsam da. Ve arkadaşlar buraya gelmem nasıl oldu size onu anlatayım. Ben e, Litvanya'da taksi olarak çalışıyordum. Zaten bundan önceki videoyu izlediyseniz e, bilirsiniz. Ben Litvanya'da taksi olarak çalışıyordum. E, tabii şimdi taksi durumları daha fazla zor olduğu için şu anda çok fazla zorlaştırdılar. E, o yüzden ani bir kararla Almanya'ya gitmeye karar verdim. E, o videoyu da zaten e, küçük bir video bırakacağım buraya, bakarsınız, izlersiniz. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size böyle bir video çekmek istedim. Bugün e, Almanya Berlin'deyiz. Almanya Berlin'den şimdi yola çıkacağız Fransa'ya.
Ee, yolculuk boyunca videolar çekmeye devam edeceğim. Hayırlı. Ee, Almanya'ya gitmeye karar verdim arkadaşımla ve Almanya'ya gittikten sonra e, iki ay Almanya'da kaldım. Orada çalıştım. Orada ne işle uğraştım? Yani her Türk'ün ve Azerbaycanlı'nın ve yabancının zaten uğraştığı ve yaptığı, ilk geldiği zaman, yeni geldiği zaman yaptığı işlerden birisi ya inşaat olur arkadaşlar. İnşaatla e, günlük olarak seksen yüz euro kazanabilirsiniz. Veya araba alsat olabilir. Yani araba alsat da yani iyi para yapabilirsiniz. Yani ortalama olarak yüz yirmi, yüz elli, iki yüz euroya kadar bir Peugeot alırsınız. iki yüz sekiz falan alırsınız. Ve o arabayla yani üzerine kar koyup satabilirsiniz. Bu şekilde uğraşabilirsiniz ve bundan ziyade başka ne işler diyeyim size. Dönercide çalışabilirsiniz, bulaşıkçı, e, falan bu gibi işlerde. Ve, e, Fransa'ya geldiğim zaman şimdi bir tane firmada çalışıyorum ve kullandığım araba firmanın arabası. Gelen bir kişi çok fazla, az önce söylediğim gibi çok fazla zorluklarla karşılaşıyor. E, yani dil bilmediğinden dolayı ve gittiğin ülkenin çalışma ve oturma izni olması lazım sende. Yani bu konularda da size yardımcı olacağım az önce dediğim gibi. E, ve gittiğin her ülkenin oturma ve çalışma izni olması lazım. Tabii şimdi kaçak olduğun için, yani kaçak olduğun için yani bir ülkede ne olarak nasıl çalışabilirsin? En fazla çalışacağın meslek az önce söylediğim gibi yani inşaatta çalışırsın, e, veya bir dönercide çalışırsın veya eğer cebinde Türkiye'den, Azerbaycan'dan parayla gelmişsen, e, yani araba alsat yapabilirsin. Dil bilmediğinden dolayı çok fazla zorluklar yaşayabilirsiniz. Yani herkes düşünüyor işte ilk gittiğim zaman böyle yani ev alacağım, onu alacağım. Tabii burada araba almak çok fazla zor bir şey değil zaten. Ben kendim yani eski videoyu, bundan önceki videoyu izleyenler bilir. Zaten ben yedi yüz euroya kendime bir tane Mercedes almıştım. O Mercedes'le, e, dünya turu yaptım hemen hemen. Yani çoğu ülkeyi zaten gezdim de o arabayla. yedi yüz euroya almıştım o arabayı. Yani arkadaşlar bunun gibi işte arabalar alabilirsiniz. Yani güzel arabalar alıp burada kullanabilirsiniz. Ee, para biriktirebilirsiniz. Ortalama olarak günlük ne kadar gider? Bunlardan bahsedeyim size. Ortalama olarak arkadaşlar, e, günlük kazanç, Fransa biraz pahalı bir ülke. Günlük seksen, yüz, yüz on, yüz yirmi euro yani değişiyor. Kazanabilirsiniz. E, giderler ne kadardır? Yani sigara içen bir kişi, e, zaten burada sigara paketleri çok pahalı. on bir on iki euroya alıyorsun sigara paketini. E, ama Litvanya nazaran Almanya buradan daha uygun. Yani birçok şey açısından olsun Almanya buradan daha uygun. Ama burada kazançlar belki Almanya ile aynı olabilir de Almanya'dan bir tık daha üstün olabilir. Yani Almanya'da, e, bir inşaatta çalıştığın zaman ortalama olarak Bir ortalama olarak inşaatta çalıştığın zaman yetmiş seksen, en fazla doksan alırsın. Yani onun üstü kimse vermez. Almanya'da da yaşadım. Yani iki, iki buçuk ay Almanya'da yaşadım ve Almanya'da da çalıştım. O yüzden e, Almanya ile ilgili bilgim var. Ya Almanya'da doksanın üstü yani inşaatta falan, ha usta olursan, iyi bir usta olursan, yani herhangi bir elinde mesleğin olursa daha daha üstü kazanabilirsiniz. Ama yoksa benim elimde meslek yok, ben amele olarak çalışacağım, bir de benim dilim yok, e zaten Türklerle çalışacağım diyorsanız arkadaşlar burada sizin dolandırılma şansınız da var. İhtimal var yani. E çünkü burada benim de e, tanıdığım çoğu kişi bu şekilde e, gidiyor, bir inşaatta falan çalışıyor. İnşaatta Allah korusun herhangi bir şekilde bir sakatlıkta, yani zaten bu kaçak olduğun için firma sorumluluk yani taşımaz. Sorumluluk bizzat senin kendine ait. Yani kolun kırıldı veya herhangi bir yaralanma oldu, herhangi bir aksilik durumda yani bunun sorumlusu kimse olmaz. Sorumlusu direkt sen olursun. En fazla ne yaparlar? En fazla seni alırlar, e, hastaneye götürürler. Yani ondan sonrası artık sana kalmış bir şey. Yani bu gibi şeyler de olabiliyor. Ve bundan başka arkadaşlar ve arkadaşlar ben kendim çok uzun zaman Türkiye'de yaşadım. Ee, ben bu videoyu neden Türkçe çekiyorum? Şimdi bizim e, Türk kardeşlerimiz, abilerimiz bizim dilimizi tam olarak anlamıyor. Ama biz Azeriler olarak e, onların dilini tam olarak bildiğimiz için ve eğer faydamız dokunacaksa da o yüzden bu videoyu Türkçe yapıyorum ki herkes izleyebilsin, herkes faydalansın. Yani tabii şimdi Azerbaycanlılardan çok fazla bu şekilde video paylaşan var. Ee, ama izlenmesi falan çok az. Yani ben de sonuç olarak yani gerçeği söyleyeyim, açık olarak söyleyeyim. Ben de bu videoyu çekmeye belki de sizin üç dört dakikanız gidiyor bakmak için ama e, ben bayağı bir zaman sarf ediyorum. Yani Avrupa'da yaşayanlar bilir bunu. Yani Avrupa'da her dakikan, her saatin çok fazla kıymetli. O yüzden arkadaşlar ben Türkçe çekiyorum ki tabii bu video eğer izlenme gelirse, beğeni gelirse yine söylüyorum arkadaşlar, Instagram'dan e, TikTok var aslında benim de, yani çok fazla kullanmıyorum TikTok'u ama Instagram'dan e, ne kadar mesaj atarsanız bakacağım ve elimden geldiği kadar size yardımcı olacağım. Yani buraya gelme konusunda size her türlü elimden gelen desteği sağlayacağım. Evet arkadaşlar, bir de e, sizi e, hangi konular ilgilendiriyorsa bana yorum kısmına yazın. Ee, en çok merak ettiğiniz şeyler aslında ben kendi e, böyle yani burada çekecek çok fazla bir videolar var. Hangi birinden başlayayım, hangi birini çekeyim tam olarak bilmiyorum. Yani araba fiyatları isteyenler oluyor. Araba fiyatları çekerim.
Araba fiyatları çekerim. Ee, ikinci el araba fiyatları. Yani dediğim gibi en rahat iş ikinci el araba al sat oluyor. Yani o işte yani güzel paralar kazanabiliyorsun. Ben kendim Litvanya'da iki kez araba aldım sattım. Almanya'da bir kez araba aldım sattım. Ee, ve bundan başka arkadaşlar market fiyatları isterseniz çekerim. Ee, telefon fiyatları isterseniz çekerim. Tabi burada bir ortalama olarak ee, burada bir iPhone on dört Pro diyelim. İkinci eli.
Exiting average speed enforcement zone.
Ee, iPhone on dört Pro ikinci eli ne kadar alırız burada? İkinci el ortalama olarak dört yüz elli euro, beş yüz euro, beş yüz elli euro civarlarında ikinci el bir iPhone'u sıfırın alırız. bin euro, bin yüz euro, bin elli euro civarı gibi bir şey. Ama yine de net olarak çeksem size videoları. Ve isterseniz size, e, link bırakırım. Oradan bakarsınız. Yani genel olarak Avrupa'daki fiyatlara oradan bakabilirsiniz. Yani ne ararsanız zaten oluyor orada. Ve arkadaşlar bir de bunu söyleyeyim. Ben, e, ani bir kararla ülkeyi değiştirdim. Ve üç ay sonra nerede olacağım ben kendim de bilmiyorum. Yani hangi ülkede olacağım. Aslında benim, e, hedeflerim tam farklı. Yani ben bir yerde kalmayı düşünmüyorum ve istemiyorum da. Yani ben sürekli olarak gezen, hayatı yaşayan, e, her şeyi böyle tanımak, bilmek istiyorum. Bu şekilde hayatımı devam ettiriyorum. Yani ileriki zamanda Amerika, e, olabilir. Amerika'ya da gidebilirim. Oradan da videolar belki çekerim. E, yani düşüncem şu anda o yönde. Şimdilik Fransa'dayım. Daha ne kadar buradayım bilmiyorum.
iki yüz metre sonra
Ve arkadaşlar şimdilik, e, bu kadar diyelim. Videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Yani bir sonraki videomuzun konusu ne olsun yorumlara yazın. Videoyu beğenin. Yani, e, herhangi bir sorunuz olursa da yorum kısmına veya Instagram'dan direkt bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.